Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Daily Gündem Haber takipçileri, Rusya'dan son dakika gelişmesiyle sizlerle beraberiz. Değerli dostlar, Putin emrini verdi ve başlıyor. Yüzlerce tank S-400 Ukrayna sınırına geldi. Elimize gelen son dakika bilgisine göre dünyanın gözünü çevirdiği sınır hattında binlerce asker, yüzlerce tank, S-400 füzeleri yığıldı. Bu sabah duyulan silah seslerinden hemen sonra Rusya dünyanın geri kalanıyla alay eden bir açıklama yaptı. Ateşkesin havaya uçmasıyla beraber dünya sınır hattına kilitlenmiş durumda. Yıllar sonra ilk kez büyük bir kriz patlamak üzere. Bir savaşın başlamasından ciddi bir şekilde korkulurken Rusya bugün dünyanın geri kalanıyla alay etti. Binlerce asker, yüzlerce tankın yığıldığı sınırdaki fotoğraflar, uluslararası medyada savaşın eşiğinde, Dünya Savaşı 4 hafta içerisinde başlayacak başlıklarıyla duyuruldu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, dünyanın gözü önünde silah seslerinin susmadığını, Ukrayna sınırına Moskova'nın 7 yıl önce el koyduğu Kırım'a binlerce asker gönderdi. Ukrayna Genelkurmay Başkanı Ruslan, Rusya'nın tatbikat adı altında sıcak bölgeye 25 tabur bu sabah itibariyle sevk edildi diye konuştu. Değerli takipçilerimiz, burada sadece Rusya değil, Vladimir Putin'in en sadık müttefiki Belarus'ta Moskova'nın Ukrayna kuşatmasına katıldı. Güney sınırına askeri yığınak yapıldı. Moskova ise bunca askeri yığınağa el konulan Kırım üzerinde helikopterlerin uçmasına rağmen kimseyi tehdit etmediğini savunuyor. Değerli takipçilerimiz, çok büyük bir savaşın başlaması an meselesi. Buradan Ukrayna devletine başarılar diliyoruz. Allah Türkiye yar olsun.